Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amın tarifini yapmıştık ve amın ifade etmiş olduğu hükümden bahsediyorduk. Yucibül hükme, hükmü gerektirir. Fîmâ tenâveluhu kat'an. Kat'an kesinlikle şamil geldiği fertlerdeki hükmü icap eder. Vücubiyeti gerektirir. Hatta bundan dolayı da yecüze caizdir nesul has bihi. Hasın bu am ile hükmünün kaldırılması caizdir. E yani bil am. Yani am da nedir? Has gibi kat'idir. Dolayısıyla am ne yapar? Efendim kendisinden önce geçen hası hükmünü ortadan kaldırır. Lenne çünkü yüştaradu fin nasihi, nasihta şart koşulur en yekûne müsaviyen lil mensuhi, mensuhun mensuha müsavi olması şart koşulur. Ev yâta hayran minhu, ondan daha hayırlı. Yani siz bir şeyi kaldıracaksanız onun yerine koyacağınız şey ona müsavi yahut da ondan daha hayırlı olması lazım. Tamam. Ne gibi ki hadis-i Uraniyin, Uraniyin hadisi gibi. Nusiha, bu mensuh oldu. Bi kavli aleyhissalatu vesselam istenzihu anil bevli. Olayın gidişatı e, sevki şöyle. Uraniyin kabilesi geldi Resulullah Efendimiz'e. Tabi işte efendim gelince bunların karınları Medine'ye geldiler. Medine'ye gelince karınları şişti, havası yaramadı, böyle değişik bir hale girdi. Resulullah Efendimiz buyurdu ki zekatlık olan develeri alın, onların sütünden ve efendim e, bevlinden istifade edin buyurdu. Tamam dediler. Bunlar içtiler. İçince de iyileştiler. Tamam. Sonra bu hadis-i şeriften sonra bir hadis daha rivayet edildi. Nedir o hadis? Sahabeden birisi kabirde azap ettiğini Resulullah Efendimiz gördü. Ee, yani bunu görünce e, hanımına gitti. Dedi ki bu ne yapardı? Ya Resulullah dedi, bu dedi davarları dedi gittiği zaman da onun bevlinden sakınmazdı dedi. O zaman Resulullah Efendimiz istenzihu anil bevli. El bevli lafzı am olarak getirildi orada elif lamla. Fe inne azabel kabri minhu. Çünkü kabir azabının çoğu bundandır buyurdu. Fe inne amme azabil kabri minhu. Şimdi buradaki birinci hadis nedir? Hususi bir olay olarak o kabileye ait kılınmıştır. Doğru.
Ondan sonra gelen olay da hususi bir olaydır. Sahabe Efendimiz'e e, efendim varit olduğu o davarlar meselesi, davarların bevli. Ama Resulullah Efendimiz bu has olan bu olayıdaki o bevil, efendim devenin bevlini ne yaptı? Olay her ne kadar has da olsa o sadece davarların efendim e, bevli diye bahsedilen konu bile olsa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bundan bahsederken anil bevli diye am yaptı. Dolayısıyla has bir olaydan sonra am bir lafızla bunu ifade edince bu am ne yaptı? Bu hasın hükmünü kaldırdı. Tamam. Şimdi ondan bahsedeceğim. Olayın genel e, hatları bu. Uraniyyun nedir? Kabiletün yunsebune ila Urayna. Urayna e, efendim nispet edilen bir kabiledir. Taskiri urna, urna lafzın taskiridir. Ve huve vadin bi Arafat. Arafat'taki vadidir. Efendim bu hadisihum ma rava Enes ibn Malik radıyallahu anh. Enes ibn Malik Hazretleri rivayet ettiği şeydir ki enne kavmen min Urayna, Urayne'den bir kabile etev el Medine. Medine'ye geldiler. Felem tuvafikuhum, onlara Medine muvaffakat olmadı, etmedi. Yani uygun gelmedi, rahat edemediler. Fasfarrat elvanuhum, renkleri sarardı. Ventefahat budunuhum, karınları şişti. Feemarahum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz de emretti. En yahrucu, onların çıkmaları ila, ila orada ma'a manasında, ila iblis sadakati. Yani sadaka, zekat develeriyle beraber çıkmalarını emretti. Yani sahraya çıkın şeklinde. Ve yeşrabu min elbaniha ve ebvaliha. Bevillerinden ve sütlerinden içmelerini emretti. Sümmerte fesahhu. Onlar ne yaptılar sonra? Sıhhat buldular. Olay bu. Bundan sonraki farklı bir olaydan bahsedecek. Sümmerteddû. Sonra Allah muhafaza mürted oldular. Fekatelû erru'ate. Çobanları öldürdüler. Vestâkav, efendim onlar e, sevk ettiler. Yani aldılar götürdüler. El ibile develeri. Feba'ase Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi eserihim. Resulullah Efendimiz onların peşine gönderdi. Kavmen. Bir ordu gönderdi. Bir kavim. Feahazû, onlar da onları yakaladılar. Feem'ara biqat'i eydihim ve erculihim. Onların ellerinin ve ayaklarının kesilmesini emretti Resulullah Efendimiz. Çünkü onlar onu onlara öyle yaptılar.
Efendim ve semli a'yunihim, gözlerinin böyle sürme çekilmesi, sürme değil mi? Yani kör edilmesine, çıkartılmasını emretti. Tamam mı? Ve terkihim fi şiddetil harri, sıcağın ortasında da terk edilmesini emretti Resulullah Efendimiz. Hatta bugün Suud'da bile böyle birisinin ölüm fermanı çıktı mı helikopterle bir çöl var. O çölün içine atarlar orada, o adam orada ölür gider öyle. Hatta matu, onlar da öldüler. Fehâze hadisun hasun, has bir hadistir ama neye? Bi bevlil ibili. Bakın develerin bevline hastır. Yedullu ala taharetihi ve hillihi. Onun temiz olduğuna ve helal olduğuna delalet eder. Öyle değil midir? Ve bihi temesseke Muhammedun rahimullah. Mesela İmam Muhammed Hazretleri ne yaptı? Buna temessük etti. Ne hususta? Fi enne bevle ma yu'kelu lahmuhu. Eti yenen hayvanların bevli dahirun, temizdir. Noktasında bunu delil getirdi. Yani birisi kalkarsa işte eti yenen hayvanların şeyi bevli temiz midir değil midir? Fetva nedir bizde? Necaseti hafife olmasıdır değil mi? Ama İmam Muhammed'e göre temizdir. Delil işte bu hadistir. Lahmuhu dahirun ve yahillu şurbuhu littedavi ve gayrihi. Dolayısıyla tedavi ve diğer şeyler için içilmesi de nedir? Bevlinin içilmesi de et yenen hayvanların helaldir. Ve indehuma, ancak tarafeyne göre, yani İmam-ı Azam'a İmam-ı Ebu Yusuf'a göre huve bu hadisi şerif mensuhun, mensuhtur. Bakın hadisin sıhhati başka şey, onunla amel etmek başka şey. Hep bu konuyu ifade ederken ne diyoruz? Es-sıhhatu şey'ün ve amelu şey'ün âkharu. Ve indehuma, imameyne göre huve mensuhun bi kavli aleyhissalatu vesselam. Resulullah Efendimizin istenzihu minel bevli, bevilden sakılın. Ve huve amun, bu kavil el bevli lafzı amun şamildir. Neye? Lime'kulul lahmi ve gayrihi, et yenen hayvana ve dışarı gayrısına da şamildir. Dolayısıyla ister et yenen hayvan olsun ister olmasın hepsinden sakının demektir. Ne, nasıl bevl ifade edildi? Am bir lafızla. Has bir lafızdan sonra am bir lafız geldi. Fakat nusihal has, has neshedildi. Bihadel am, bu am ile netice olarak febevli ma yu'kelu lahmuhu ve gayruhu, eti yenen hayvanların ve bunun dışındakilerin bevli küllühü necesun haramı. Neces ve haramdır. La yahullu şurbuhu ve isti'maluhu littedavi ve gayrihi. İnde Ebi Hanife. İmam-ı Azam'a göre la yahillu şurbuhu, Şurbe helal olmaz. Ve istimalü tedavi, tedavi için de istimali helal olmaz. Ve gayri diğer şeyler için. Kime göre? İmam-ı Azam. Ve yahullu inde Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf'a göre helaldir. Ne olsun, nerede? Fit tedavi. Tedavide helaldir. Eğer böyle bir şey tedavi varsa. Şimdi şu, bu konuda şöyle diyorlar tabi. Yani bir şey haram olan bir şey ile tedavi caiz midir? Resulullah Efendimizin ha, efendim haram olanda şifa yoktur hadisi şerifi var mesela. O yüzden bazıları bunu delil getirirken haram olan da şifa yoktur. Dolayısıyla işte domuz yağını e, kullanabilir mi yarasına? Yahut da işte e, bronşiti geçmiyor, eşek sütü içebilir mi? Bu gibi şeylerde e, kullanması caiz midir değil midir? Konularında ulema diyor ki zaruret varsa kullanabilir. Ve bunun başka da bir muadili yoksa. E yahu hani Resulullah Efendimiz dememiş miydi? Haramda şifa yoktur. Hani haram bu, şifa olmayacak. Ama görüyoruz ki bu adamlar kullandığında şifa oluyor. Nasıl olacak şimdi bu hadisi nasıl anlayacağız yani? Anladınız mı? Nasıl anlayacağız? E Resulullah Efendimiz yalan söylemez haşa. E bu hadis de sahih hadis. Ne olacak şimdi? Haram ne zaman haramdır? İçki ne zaman haram? Şimdi içki içsen haram değil mi? Peki çok susuz kaldın. Hiçbir şeyin de yok yanında. Öleceksin. Haram mı o zaman? Değil. İçmezsen günahkarsın ha. İçeceksin. Ölmeyecek kadar içeceksin. Bak o anda sana ne oldu? Mübah oldu. Helal demiyoruz ona. Ne diyoruz? Mübah. İçeceksin onu. Bakın haramlık kalktı onda. Hah diyorlar işte. Zaruret de ondaki o andaki haramlığı kaldırır. O yüzden dolayı zaruret yokken içersen sana şifa olmaz. Ama zaruret varken içersen şifa olabilir çünkü haramlık kalktı ondan diyorlar. Anlaşıldı mı? Hadis-i şerifi böyle tevil ediyorlar. Ve yahil inde bir tedavi li zarureti, zaruretten dolayı ala ma urife bilinen kaideye binen. Ve kıssatu hazel hadis, bu hadisin kıssası ise en-nasihi, bunu nesheden hadisin kıssası şudur. Ma ruviye ennu aleyhissalatu vesselam, Resulullah Efendimiz lemma feraga min defni sahabiyyin salihin, salih bir sahabinin defninden ayrılınca ibtela bi'azabil kabri, ama kabir azabına müptela olmuş bir sahabe, ama salih tabii ki. Câe ila imraatihi, hanımına gitti Resulullah Efendimiz. Fese'eleha an amalihi. O sahabe Efendimizin amellerinden sordu.
Ne yapardı dedi yani. Fekalet, buyurdu ki annemiz, kâne yer'al ganeme, koyunları otlatırdı. Ve la yestenzihu min bevlihi, bevlinden de sakınmazdı. Fehîne izin, bu durumda kâle aleyhissalatu vesselam, Resulullah Efendimiz buyurdu ki istenzihu minel bevli, bevilden sakının. Fe inne âmmete azâbil kabri minhu, zira kabir azabının çoğu bundandır. Fevve, bu hadis bihüsnü şe'nin nuzul, nuzul yani nazil olmasının bihasebi affen, bihasebi şe'nin nuzul, nazil olmasının gereğince eydan aynı şekilde, yani yukarıdaki hadis gibi, deve hadisi gibi hasun hastır. Neye? Bi bevli mâ yu'kelü lahmuhu, eti yenen hayvanlara bevline hastır. Ne gibi peki? Kema enne kânel mensuh, mensuh olan hasan bihi, kendisi has olduğu gibi. Şimdi yukarıdaki efendim konu dedik ya, şöyle diyelim oraya. Vellezî e, fehve, bu hadis-i şerif. Hangi hadis-i şerif? Sahabe Efendimizin hadisi. Yani kabirde azap çekiyordu ya. Bu itibarla nedir o? Hastır. Ezan dediği o. Bihasebi şe'nin nuzulü eyzan, aynı şekilde hasun hastır. Neye hastır? Bi bevli mâ yu'kel lahmu, eti yenen hayvanların bevline hastır. Çünkü nereden söyledi o sahabe annemiz? O davarların bevlinden dedi. Bak gördün mü? Konunun nüzulü neyle alakalı? Davarlarla. Ne gibi has olması? Kemâ kânel mensuh. Mensuh olan şey hasan, has olduğu gibi. Mensuh neydi? Deve değil miydi? Deve de davar da eti yenen hayvanların bevli değil mi bunlar? He? İşte ha burada. Lakinnel ibrete, ancak itibar bi umumil lafzi. Hanefilerin genel kuralıdır. Olay has olabilir ama lafzın delaleti amsa hüküm de amdır. Genel kaidedir bu. Tamam, ileride gelecek o. Peki vellezî yedulle ala kevni hadisil uraniyin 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 hadisinin efendim mensuhan mensuh olması üzerine delalet eden şey bihâzel hadis, bu hadisle mensuh olmasına delalet eden bu hadis nedir? Mensuhtur. Yukarıda Uraniyin hadisi. Nedir? Ennel müslete, müsleh yani gözlerin çıkartılması yahut da efendim e, işte eziyet ederek öldürenin eziyet edilerek öldürülmesi. Tamam mı? Ellete tazammeneha hadisil uraniyyin. Uraniyin hadisinin içermiş olduğu bu müsleh hadis konusu var ya, mensuhatun bil ittifak. İttifakla kaldırılmıştır hükmü. Tamam. Neye? Li'enna, çünkü bu şekilde olmaksa müsle kânet fi ibtidâil İslam. İslam'ın başında böyle bir ceza vardı. Ama şu anda böyle bir ceza yok. Yani bir adam Birisini eziyet ederek öldürdü, sen de onu yakaladın eziyet edeceksin. Yok, o yok. Ne yapacaksın? Onu öldürdüyse kısas olacaksa kısas olacak yani. Tamam. Eh bitti. Konuyu anlaştık mı? Bitti. Şimdi ikinci bir konu. İkinci konu neyle alakalı? Hep konumuz neyle? Nereye taalluk eden bir furu meseleden bahsediyoruz? Am da has gibi kat'idir. Dolayısıyla am hası hükmünü nesh eder. Bunun şimdi bir nazirini getirecek. Misalini değil esasen. Nazir ne demek? Ona bir birebir uymuyor ama ona benziyor yani. Birebir oturtamazsın. Ama bir bağlantı kurarsın yani. Fıkhi mesele şu. Yahu adam birisine diyor ki şu yüzüğüm senin olsun diyor. Tamam. Yüzük deyince ne girer işin içine? Halka da girer, taş da girer. Yüzük. Sonra bir müddet sonra diyor ki taşı da senin olsun diyor. Ama ne zaman vasiyet ediyor böyle. Öldükten sonra vasiyette mirasın hükmün geçmesi var ya. Buna binaen şimdi soru şu. Bu halka kimin, şey e, fas dediğimiz taş kimindir? Halka senindir. Taş ise ikinizin arasında ortaktır. Şimdi bu yüzük senindir demek ile yüzük ne konumunda oldu? Sanki am gibi oldu. Hani hem halka var hem de taş var ya. Anlaşıldı mı? Sonradan da fas senindir demek ile o da has ya. Efendim. Bak has nedir? Kat'idir. Am da kat'idir. Dolayısıyla e, burada ne oldu? O taş ikinizin arasında ortak oldu. Bak demek ki nedir bu? Am da has gibi kat'ilik ifade ediyor. Bunu delillendirebilmek, bu dediğim manaya, kaideyi kuvvetlendirebilmek adına böyle fıkhi bir meseleyi nazir olarak getiriyor şu anda. Buradaki bağlantıyı anladınız mı? Neyse okuyunca anlarsınız inşallah. Anlamazsanız bir daha anlatırım. Ve izâ evsâ, bir kimse vasiyet etse bi hatemin lil insani. Bir insana efendim yüzünü vasiyet etse. Sümme bil faslı minhu. Sonradan da efendim bir müddet sonra, hemen peşine değil, bir müddet sonra da bu taş senindir dese. Halkayı sana vasiyet ettim ben. Şey yüzüğü sana vasiyet ettim. Tamam, hatem senindir dedim. Sonra dedim ki bil fas, o taş da senindir dedi. Böyle vasiyet etse innel halkate lil evvel. Halka birincinin, senin. Vel fas beynehuma. Fas ise ikinizin arasındadır. Ortaksınız yani. Tamam. Hal, yüzük dediğimiz nedir? Am konumundadır. Fas dediğimiz has konumundadır. Şimdi devam edelim. Bu nedir? Te'bidun li mukaddimetin mefhumetin ya da te'yidun diyelim, daha güzel olur. Bu bir teyittir. Neyi? Li mukaddimetin mefhumeti mimma kablu. Geride geçenden anlaşılan bir mukaddimeyi teyittir. Ve hiye, o mukaddime şudur.
Ennel am müsavin has. Am nedir? Hasa müsavidir. Bir meseletin fıkhiyetin. Ama fıkhi bir meselede. Ve hiye. Şimdi olayı anlatıyor bize. Ennehu izâ avsâ ahadun. Bir kimse vasiyet etse. Kim o kimse? Ben. Bi hatemihi li insanin. Yüzüğü vasiyet ettim kime? Abdurrahman'a. Sümme avsâ bi kelâmin mefsulin. Sonra bir müddet sonra fasledilen bir kelam ile efendim ba'dehu bir e, vasiyet etse bi fasl zâlikel hatem, o yüzüğün de taşını vasiyet etse bi aynihi li insan ahar, başka bir insan. Kim o? Salih. Ona vasiyet etse. Şimdi netice fetekûnül halkatu, halka olur lil musaleh el evvel. Birinci musaleh için olur. Haseden. Vel fassu, fasta müştereken beynel evveli ve thani. Taş dediğimizde ikisi arasında ortak olur. Alesseva ve zâlike. Peki bu ne içindir? Nereden çıktı bu hüküm? Leenne efendim leenne hateme leennel hatem, çünkü hatem lafzı amun amdır. E yani am denmez ona. Kel ammi, am gibi denir. Niye? Çünkü amda fertlere şumul vardır. Hatem dediğimiz ise ne vardır orada? Fertlere şumul diyor ki ortada bir yüzük var da. O zaman şöyle mi düşüneceğiz? Ben ev dedim, evinde bir sürü odası var. Ev am mıdır diyeceğiz yani. Anladın mı? Sadece nazir yani. Am gibidir diyoruz biz. Tamam mı? Lakinnehu ancak kel ami, am gibi yeşmelül halkata ve fassa. Hem halkaya hem de fassa şamil gelir. Kileyhime. Vel faslu hasun bi medlulihi. Fas da nedir? Medlulüyle hastır. Fakat şimdi feyda zükrel has ba'del am. Has olan amdan sonra zikredilirse has olan fas. Amdan sonra zikredilirse am dediğimiz yüzük. Tamam mı? Ama bir kelamin mefsulin, fasledilen bir kelam ile zikredilirse, yani bir müddet sonra. O zaman vaka'at ta'arudu beynehuma, aralarında iki kişi arasında taarruz olur. Fi hakkil fassi, fas hakkında. Fas dediğimiz taş. Feyekûnül fassu, o zaman o fas olur. Lil Musa lehuma cemi'an. O iki kişi için olur. Tesviyeten. Peki neden? Tesviyeten lil ami ma'al has. Am hasla müsavidir ondan dolayı. Anladınız? Ama velakin bi hilâfi ma izâ avsâ bil fassi, ancak şunun hilafına bir kimse vasiyet etse bil fassi, taşı, bi kelamin mevsulin, mevsul bir kelam ile fasletse, vasiyet etse, şöyle dese, yahu yüzük senin, taş da senin. Bak hemen peşine söylese. Anlaşıldı mı? O zaman bu ne olur? E beyan olur da. O zaman senin hakkın olmaz onda.
O zaman fe innehu yekun beyanen, beyan olur. Beyan tağyir yani. Le'ennel murade bil hatem. Çünkü hatem ile murat nedir? Fîmâ sebeka. Geride geçende el halkatu fakat sadece ben sana artık yüzüğü verdim deyince sanki neyi verdim anlaşıldı? Sadece halkayı verdim. Neden? Çünkü yüzük senin, taşı da senin deyince ne anlaşıldı? Demek ki yüzükten maksadım halkadır. Fetekûnül halkatu lil evvel vel faslu lil-thâni. Dolayısıyla halka birincinin, taş da ikincinin olur. Ve inde Ebi Yusuf, İmam Ebu Yusuf'a göre yekûnül faslu lil-thâni, taş dediğimiz ikincinindir. Elbette de. Kesinlikle böyledir. Sevâun etâ bi kelâmin mevsûlin ev mefsûlin. İster peşine getirsin, ister sonra getirsin. Fark etmez diyor İmam Ebu Yusuf. Neden? Çok güzel bir yere değiniyor. Niye? Lennel vasiyete. Çünkü vasiyet dediğin şey İnnemâ telzemu ba'de memâtihi. Kişi öldükten sonra gelir ki diyor yani. Anladınız mı? Dolayısıyla o, o sözün vukusu sonradan zaten tahakkuk edecek diyor. Vasiyetten bahsediyoruz çünkü biz. Tamam mı? Efendim. La fi hayati. Hayatında değil. E olsun ne olacak? O zaman fekânel mevsulü vel mevsul. Kelamı bir zikretmek ya da farklı farklı zamanlarda söylenmiş gibi düşünmek sevaun müsavi olur. Sevaun. Anlaşıldı mı? Ne gibi mesela? Kema fil vasiyeti bir rakabeti li insanin. Mesela bir insan dese ki şimdi buna bir farklı mesele koyuyor. Ama itiraz gelecek meseleye. Yahu diyor, şuna benzer bu iş diyor. İmam Ebu Yusuf şimdi bir teşbih yapıyor. Ben diyorum ki kardeşim bir tane e, efendim köle var. Köle senin bir rakabatil insani. Köleyi rakabesini, boynunu sana vasiyet ediyorum ve bi hizmetiha lil ahar. Ama hizmeti sana yapacak diyorum. Böyle vasiyet etse kulna biz deriz ki el el vasiyetü bir rakabeti, rakabe ile olan vasiyet, yani kölenin sana vasiyet edilmesi, la tetenavelül hizmete, hizmete şamil gelmez. Niye? Şamil gelmez. Li'ennehuma, çünkü bunlar cinsani muhtelifani. İkisi de farklı cinstir. Hangi farklı cins? Ya birinde köle diyorsun, ikincisinde diğerinde ise kölenin hizmeti diyorsun. Köle ile kölenin hizmeti aynı şey midir? Yok, farklı şeydir, değil mi? Ha. Dolayısıyla bihilafil hatem. Hatem böyle değil. Yani birisi kalkıp şöyle bir itiraz edemez. Kardeşim bak, e, burada biz efendim e, Desek ki vasiyet ederken İmam Ebu Yusuf ne diyordu? İster kelamı fasletsin, ister vasletsin, fark etmez. Yüzük sanadır, taş da sanadır dediği zaman da halka senindir, taş senindir kardeşim. Ne gibi? Ya adamın birisine bu köle senindir ama senin hizmeti de senindir dese köleyi bu alır, hizmeti buna yapar. Tamam mı? Yani mülkiyeti ona ait olur ama hizmeti buna ait olur. Aynı bu meselede olduğu gibi diye İmam Ebu Yusuf Hazretleri tarafından böyle bir şey delil getirilirse birisi de kalkar ki kardeşim bunlar böyle diyemezsin. Niye diyemezsin? Çünkü bu köle meselesinde ne var? İkisinin farklı, muhtelif cins olması var. Birisinde köle, ikincisinde ise hizmet. Anladınız mı? Birisinde mal var, birisinde hizmet var ortada. Ama bihilafil hatem, hatem yüzük böyle değil. Finnehu yetenâvelül fassa la mahalete. E, hatem dediğin zaman o fas da onun içinde zaten. Tamam, ondan ayrı bir şey değil yani. Netice olarak feyekûnü bu olur kel kıyası ma'al farik. Hiç uygun bir kıyas değildir. Anlaşıldı mı? Ha. Peki ne anladık şimdi netice olarak biz ne anladık? Demek ki iki görüş var. İmam-ı Azam'a göre fas ayrı bir şekilde bunu kelamı getirir. Yüzük sana der. Efendim taş sana derse halka senin, taş senin olur. Efendim taş ortak olur. İmameyne, şey, İmam Ebu Yusuf'a göre ise ister peş peşe getirsin, ister farklı getirsin fark etmez. Yüzük senindir, taş senindir dediğin zaman da halka senin olur, taş da senin olur.
Hizmet köleden ayrılır mı hocam?
He?
Hizmet köleden ayrılır mı?
Hizmet köleden ayrılır mı derken e, hizmet farklı bir cinstir. Yani diyelim ki ben sana arabayı verdim. Araba olarak, köle olarak düşünme. Tamam mı? Arabanın sana ait ama araba çalışmıyor. Bozuk. Dolayısıyla arabanın hizmeti, arabanın çalışması ile arabanın bizatihi mülkiyetin sana ait olması aynı şeydir denir mi? Denmez. Niye denmez? Çünkü oradaki ben efendim arabayı mesela çalışmayan bir arabayı senden almam. Neden? Çünkü ben ticaret taksiciliği yapacağım. Dolayısıyla baktığım bakış açısı ne oldu burada? Bak oradaki farklı bir cins oldu. Farklı bir özelliği oldu. Tamam mı? Bu itibarla bunlar birbirinden farklıdır diyorlar. Evet, peki. Bundan sonra da okuyacağımız konu ise Şafi, İmam-ı Şafii ile İmam-ı Azam arasında, yani Hanefi ile Şafiiler arasında muhtelifü olan konulardan bahsedecek. İnşallah onunla bir dahaki dersimizi yaparız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.